Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden 19 Mart Salı, Migros'ta tüm gofret, çikolata tarzı bisküvi, kraker, keklerde bir alana bir bedava kampanyası vardı. Ben bu kampanyayı yaklaşık bir hafta önce kadar gördüm. Her sene bu şekilde Migros olsun, Carrefour olsun bazı marketlerde bu şekilde kampanyalar sık sık oluyor. Genelde bunları takip ediyorum. Yaklaşık bir yıl bizi götürecek kadar abur cuburumuzu bu şekilde alıyorum. Diyeceksiniz ki çok fazla. Evet, farkındayım. Yaz boyu da almıyoruz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Ayrıyeten benim okula giden çocuğum var. Onun beslenmesine koyuyorum. Tabii bizler de yiyoruz. Misafirlerimiz de oluyor. Çat kapı gelen bazen komşularım oluyor. Hemen böyle kahvenin çayın yanına birer paket çıkarıyorum. En baştan açıklamamı yapmak istedim. Migros'ta biz gittiğimizde saat 10.30'da arkadaşlar, biz biraz geciktik. Bunu tahmin etmemiştim çünkü bu kadar şey olacağını. Oradaki görevli bize şu şekilde söyledi. Benim mesaim 7.30'da başlıyor. Ben 7.30'da geldiğim zaman kapıda devasa bir kuyruk vardı. Siz çok geç geldiniz dedi. O kadar fazla çeşitler vardı ki genelde hep bakkalcılar ve kantinciler kolilerle aldı arkadaşlar. O yüzden biz de böyle ne kaldıysa annemle beraber alışverişimizi yaptık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Fiyatları oldukça uygun. Zaten piyasanın aynı fiyatı. Bir alana bir bedava olunca neden almayalım tabii. Şöyle şu şekilde popkeklerden aldım. Şöyle eti brownie'lerden aldım. Şu arkadaşlar bu şekilde biz bunu çok seviyoruz. Rulo tarzı. Bunun ayrıca böyle kumbarası var. Normalde bunun tanesi 120 TL'ydi. Yani iki tanesi 240'a denk geliyordu ama biz 240 TL'ye 4 tane almış olduk. Şu şekilde keklerden aldım. Şekli şahane. Normalde keki kendim yapıyorum. Hazır kek almayı pek fazla tercih etmiyorum. Fakat bazen çat kapı bir misafir geldiği zaman çıkarıp koymaya mantıklı oluyor açıkçası. Bakın böyle göstereyim sizlere. Ayrıyeten şöyle Ülker'in bisküvisini aldım ama bu da kırılmış. Yani son iki tane kalmıştı zaten. O da herhalde büyük ihtimalle birinin elinden düştü. Bunların normalde birer kilogramlıkları ve çifte kavrulmuşları var. Onlardan hiçbirinde kalmamış. Bu şekilde iki tane alabildim sadece. Çünkü arkadaşlar bisküvili pasta yapıyoruz. Bisküvili lokum yapıyoruz. Biz bunu çok kullanıyoruz. Çok sık tercih ediyoruz. Ayrıyeten şöyle Ülker'in Choco Prens'ini aldım. Bunun bir tanesi 30 TL'ydi. Bir alana bir bedava olunca iki tane, yani tanesi 15 TL'ye geldi açıkçası, öyle söyleyeyim. 9 kat kat küpleri var şöyle, biri çikolatalı, birisi de portakal kremalı. Tanesi 38 TL'ydi. Yani yaklaşık bir tanesi 19 TL'ye gelmiş oldu bir alana bir bedava kampanyasıyla beraber. Bunlar da çok lezzetli ve çok güzel oluyor. Aynı şekilde bunlar da öyle.
Şu şekilde albeniler var. Bunlardan şu şekilde göstereyim. Birer eş daha aldım arkadaşlar. Yani toplam 4 tane aldım. Şu anda güncel fiyatını hatırlayamıyorum. Tahminimce bir tanesi herhalde 36,5 ya da 39,5'tu diye tam olarak hatırlayamadığım için tam söylemek istemiyorum. Ama bunun da herhalde tanesi bir 18-19 TL'ye geldi. Ayrıyeten şu şekilde Halley'im var. Halley'de herhalde 30 civarı bir fiyatı vardı. Tam hatırlamıyorum çünkü o sırada pek fazla fiyata bakamıyorsunuz. Kim kaparsa açıkçası. Ayrıyeten şöyle Kokostar'ın böyle büyük boyunu aldım. Bunu küçük boyunu da almıştım. Bu şekilde. Lupo aldım arkadaşlar. Lupo'nun birer eşleri daha var. Toplam 4 tane aldım. Lupo Migros'ta 27 TL'ydi bir adedi. 2 tane alınca tanesi de yaklaşık yani bir 14-13,5 TL'ye falan geldi. Yani şu anda gidip de bir bakkaldan, marketten 13 TL Lupo tabii ki de alamıyoruz. Şuraya geçeyim. Bu Dankek'in donutları var. Bunlardan aldık. Bunları ben oğluma birer tane koyuyorum genelde beslenme kabının içerisine. Şu şekilde tutkulardan aldım. Bunun da tanesi 20 TL'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Bir tanesi 10 TL'ye gelmiş oluyor şöyle 210 gram. Şöyle Brownie Gold'dan var. Bundan da yine 2 tane aldım. Bunun da fiyatını hatırlamıyorum. O an hiç fiyatını görmedim. Şunlar şu şekilde albeniler. Bunları bu şöyle buraya alıyorum. Şurada fişim var. En son beraber birlikte bakarız. Etici'nin şöyle arkadaşlar. Ay Eticin değilmiş pardon, Ülker'inmiş. Vişne soslu bisküvisinden var. Bunu biz çok seviyoruz. Bundan ben şu şekilde 4 tane aldım. Bunlardan da böyle 4 çeşit aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben bu bisküvimi çok seviyorum. İçi bol çikolatalı oluyor genelde. Son 2 tane kalmıştı arkadaşlar. İkisi de benim nasibimmiş. Yani daha fazla olsa daha fazla alırdım. Çünkü çok seviyoruz biz bunu. İçi bol çikolatalı oluyor. Bu Kokostar'ın bir de ayrıca şöyle küçük boyları vardı. Bunu da oğlumun beslenmesine koyarım diye aldım. Ayrıyeten bu şekilde albeni bar keklerde de vardı. Aslında tüm kek çeşitlerinde vardı indirim ama dediğim gibi hiçbir şekilde kalmamış. Alan kişiler zaten kolisiyle, kutusuyla beraber alıyordu. Yine Halley'in şöyle karadutlusu var arkadaşlar. Bunu küçük boyunu aldım. Büyük boyundan kalmadı. Şöyle Biskolata Nirvan'ın gofretinden aldım. Dankeke'in tart keki arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Bu aşırı güzel, lezzetli. Bu da dediğim gibi son 2 tane kalmış. Son 2 tane de bir de bunlardan vardı. Bunun böyle paketli hali. Bunun tanesi de 33 TL'ydi herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani yaklaşık 16,5-17 TL'ye gelmiş oldu tanesi. Eticinin var bu şekilde burada. Eticini de oğlum çok sevdiği için alıyorum. Çayların yanına, kahvenin yanına koyuyorum. Eticinin fiyatını hiç hatırlamıyorum şu anda.
Şöyle bir doludan aldım etinin. Bu da 15 lira falan da herhalde, 13 TL tanesi herhalde, öyle hatırlıyorum. Yani yaklaşık bir tanesi de bunun 6-7 liraya falan denk geldi. Ayrıyeten şöyle Eti Burçak kurabiyeden aldım. Bu da çok güzel arkadaşlar. Bu kakaolu olduğu için ben çok seviyorum. Bu şekilde sadesi de vardı. Sadesini annem aldı. Ben bu şekilde 4 paket aldım. Burada da devamı var çünkü. Şöyle göstereyim. Eti Burçak'ın. Ayrıyeten şöyle kakaolu kremalısını aldım. Eti Hoşbeş arkadaşlar. Aslında bundan çok almadığıma çok pişman oldum. Çünkü ben bunu çok seviyorum. Bunun kakaolusu da vardı. Şurada şöyle göstereyim. Ben bunu bayılıyorum. Ama neden çok fazla almadım bilemiyorum. Şu anda hiç aklıma gelmedi. O an aceleden herhalde. Nero'nun tanesi etinin şöyle içinde 3 tane var. Bu şekilde 40 liraydı arkadaşlar. Bir alana bir bedava olunca tanesi 20 TL'ye geldi. Fiyatı bence oldukça uygun. Şurada bir de şöyle Olala'nın sufle minisi var. Böyle 2 paket aldım. Lupolardan burada birer tane daha var. Normalde dediğim gibi hazır kek hiç sevmiyorum ama böyle misafirlere, çat kapı gelenler için Eti'nin şöyle pay keki varmış. Bir de yani tanesi 20 TL'de, bir tanesi 10 liraya falan gelmiş oldu. Choco Prens'in şöyle kakaolusu çıkmış. Hiç denemedim. Bunu da bir alayım dedim. Yani o an çünkü çok sonları vardı arkadaşlar ben gittiğimde. Böyle ne kaldıysa onu toparladık. Şöyle benim o aldım. Yine ikişer tane. Oğlumun beslenmesine koymak için. Keklerde de indirim vardı. Şöyle Keksler'den alabildim sadece. Şöyle Oylala'dan var. Waffle kek. Şu şekilde kahvenin yanında güzel gider diye bundan aldım. Eti sütlü çikolatalısı. Bunun tanesi 18 liraydı. Bir alana bir bedava olunca 19 TL'ye geldi. Bu Tutku'nun bol çikolatalısı var arkadaşlar. Bu aşırı güzel. Denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu da yanlış hatırlamıyorsam 20 TL civarındaydı. Yine bir alana bir bedava. Bunu da şöyle koyuyorum. Ülker'in şöyle gofreti vardı. Bunu çok seviyorum. Bundan aldım yine şöyle iki tane. Halley'in muzlusu var. Bu da çok lezzetli. Aynı gerçekten pasta gibi. Bundan aldım. Şöyle Eti Pop Kek var arkadaşlar. Bundan aldım iki paket. Birer tane böyle oğlumun beslenmesine koyarım diye. Sonlardan böyle diplerde kalan şöyle biskrem vardı. iki tane bundan aldım. Portakallısını hiç denemedim. Normalde çileklisini çok seviyoruz. Bunu da ilk defa deneyeceğim. Yine şurada ikişer tane kurabiyem var. Eti Burçak'ın, onu şöyle koyuyorum. Bu Tadelli arkadaşlar, ben buna bayılıyorum. Bu çok lezzetli. Bu da tanesi 47 TL'ydi. Yani bir alana bir bedavaydı. O şu an nerede bilmiyorum ikincisi. Bir alana bir bedavaydı. Yaklaşık tanesi 23,5'a falan denk geldi. Şunun diğer eşini de göstereyim. Bu şekilde burada. Hoşbeş'in kakaolusundan aldım. Bunu çok seviyorum. Keşke fazla alabilseydim ama yetişemedim. Şöyle Biskolota'dan aldım. İki tane böyle büyük boylardan.
Şu şekilde portakallardan aldım arkadaşlar. Oğlum bunu çok seviyor. Beslenmesine yine koyarım diye. Son kalan iki tane en altlardan buldum. Son iki tane kalan Nesquik'im var. Yine şöyle biskolatalardan aldım. İki tane. Fiyatları oldukça uygundu çünkü. Şöyle iki tane Alpella aldım. Bizim çocukluğumuzun çikolatası, hatırlarsınız. Şöyle iki tane de Nestle'nin yoğun bitterli çikolatasını aldım. Göstermediğim başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Bu benim yani her sene tekrarlanan bir indirim olduğu için her sene mutlaka ben bu şekilde almaya gayret gösteriyorum. Daha önce de Carrefour'da olmuştu ama Carrefour'ları bir tık pahalı olduğu için genelde gidip tercih etmiyorum orayı. Ben bu şekilde yani yaklaşık burası bana bir sene gitmese de yine de 6-7 ay boyunca gidecek. En az 6-7 ay boyunca abur cubur almamış olurum. Önümüz yaz, parklara gideriz, termosumuza çayımızı demleriz. Gezerken böyle elimizin altında bulunsun diye aldım arkadaşlar. Benim videom bu şekilde. Sizler neler aldınız yorum kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Bu arada bu kampanya 3 gün sürecekmiş. 19, 20, 21 Mart arasında tabii kaldıysa. Videom buraya kadar sevgili takipçilerim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.